Buse Şanlı. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Bizim gibilerin hedefi ne olmalı? Evet. Çok güzel bir konu aslında arkadaşlar. Çok güzel bir konu. Bununla ilgili de konuşmak istiyordum zaten. Hadi konuşalım, onunla ilgili de konuşalım. Hani ben hep diyordum ya size, siyaset konuşuyoruz ama boş yapıyoruz diye. Aslında çok da boş yapmıyoruz arkadaşlar. Özellikle Türkiye'de şimdi mesela eşim gerçekten şaşırdı bu siyasetin bu kadar kavga dövüş olmasına. Şey dedi, yani bizde dedi bu kadar olmaz dedi. İnsanlar gider işte oy verir gelir vesaire. Çok bir şey değişmez. Çok işte oy vermeye gitmez dedi. 90'larda bizim de öyleydi. Ama sonradan maalesef bir saldırı, bir tehdit altında olduğumuz için birileri birilerini getirdi abi, meclise soktu ve biz sürekli tehdit altında olmaya başladık. Dışarıya çalışan bazı insanlar vardı. Ve ondan sonra da bu insanlar bölündü. Bu insanlar birbirleriyle kavgalı oldular. Şimdi iki farklı grup var ama ikisinin de aslında derdi gene kendi çıkarları. O yüzden çok büyük rant dönüyor. Çok büyük bir savaş var bir de. Yani birbirlerini yok etmeye çalışıyor gruplar bildiğin. Çok büyük bir savaş, çok büyük bir rant. Öyle olunca da arkadaşlar bizim insanımıza olaylar çok çok abartılıyor. Şimdi birçok kişi bunu kabul etmek istemeyecek. Farkındayım. Birçoğu ekşiye yazacak falan. Hani burada da itiraz eden olur da. Birçoğu atarlanacak. Ama işin gerçeği seçimlerin bu kadar bu kadar önemli olduğunu bize medya söylüyor. Kendi hayatımızı daha iyi hale getirmek için önce kendimizden başlamamız lazım. Birçoğumuz bunu yapmıyor. Birçoğumuz bunu yapmıyor. Gerçekten kendimiz birinci sıradayız. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Eğer mesela şu an sigara içen biriyseniz, eğer aşırı kilolu biriyseniz, eğer hareketsiz spor yapmayan biriyseniz, hayatınızdaki en büyük sorun bu zaten. Birinci sorun bu. Bak birinci sorun bu. Parti marti bunları düşünmeyin önce. Parti marti siktir edin. Parti falan siktir edin abi. Dayı sigara tiryakisi, ağzında sigarası var. Böyle göbek olmuş, tamam mı? Sandalyeden kalkamıyor. Ondan sonra diyor ki bilmem ne partisi gelirse iyi olacak. Hayır. Hayır. Senin için daha önemli olan kilo vermen. Senin için daha önemli olan sigarayı bırakman, hareket etmen, kendi sağlığına bakman. Bunlar çok daha önemli. Başka Ahmet Partisi, Mehmet Partisi'nin gelmesi o kadar önemli değil. Bize önemli olduğunu, yani kendi sağlığımızdan bile daha önemli olduğunu, kendi aile ilişkilerimizden bile daha. Çünkü mesela AKP'li akrabanla kavga edersin değil mi? AKP'li babanla birbirine girersin yani. Birbirine girersin. Çünkü iki taraf da o şekilde şartlandı, tamam mı? Şimdi AKP'li gördüğün zaman şeyi diyorsun, bunlar Hizbullahçı, bunlar kafa kesecek. Bak gene gelecekler, göreceksiniz abi. Mesela bunun cansız yayın olsun, yorumlarına yazarlar. Abi sokakta kafamızı kesecekler ama falan diye. Ve diğer taraf da o şekilde düşünüyor arkadaşlar. Zaten o sayede kazandılar. Yani her şeye rağmen o sayede seçim kazandılar. Çünkü onlar da Kılıçdar'a oy veren herkesi PKK'lı terörist olarak görüyor.
Kafalarda o şekilde ve onlar da çok çok önemli diyor bu seçim. Bu seçim çok önemli. Neden? Çünkü diyor reis kazanamazsa PKK'lılar sokağa inecek. PKK'lılar yönetecek falan. Aslında iki taraf da çok haksız değil tabii. Yani iki taraf da çok haksız değil ama bizim hayatımızdaki en önemli şey bu değil. Değil abi. Değil ya. Bak bu bir. Kendi sağlığın bir. İkincisi aile içindeki ilişkilerin, özellikle evliysen veya işte kendi çıktığın, kendi birlikte olduğun kişi ile ilişkin. Ondan sonra arkadaşlarınla olan ilişkilerin. Bunlar. Ondan sonra kendin ne kadar kalifiye bir insansın. Kendini ne kadar geliştirdin. Ne kadar iyisin. Birçok kişi gene çıkıp şey diyecek. Ya kalifiye olsan ne fark eder? Fırsat verilmiyor ki. Sen kalifiye oldun mu önce? Önce ol. Bunlar çok daha önemli arkadaşlar. Ben seçim türü şeyleri, siyaset türü şeyleri geri plana attığım için şu an başarılı olmaya devam ediyorum. Bunları ben bu kadar önemseseydim, filmi ikinci sıraya atsaydım, film şu anda hala çıkmamıştı. Ama insanlar harıl harıl işte siyaset kavgası yaparken ben Twitter'da siyaset kavgası falan da yapmıyorum. Fark etmişsinizdir. Seçim günü Twitter'a girmedim bile. Hiçbir şey yazmadım. Hiçbir paylaşım yapmadım yani. Biz kendi işte arkadaş grubumuzdan tartışıyorduk, konuşuyorduk. Ama bir yandan da iş yapıyordum ben. Çocuklarımızın geleceği için, Kavala için, bilmem ne için. Çünkü arkadaşlar siz kendinizi yeterince geliştirirseniz yani siyaseti çok çok fazla etkileyemezsiniz zaten. Siz bir vatandaş iseniz, siz bir vatandaşsanız, aktif olarak siyaset yapmıyorsanız siyaseti çok fazla etkileyemezsiniz zaten. Oyunuzu vereceksiniz ama diyeceksiniz ki ne olursa olsun duruma adapte olmam lazım. Eğer iyice boka bağlarsa ki her seçimden sonra biraz daha kötü oluyor. Bu seçimden sonra da biraz daha kötü olacak ama yapabileceğimiz bir şey yoktu. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık. Yapabileceğimizin en iyisini yaptık. Daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok artık. Gerçekten sizin için yaşanmayacak bir hale gelirse o zaman yapacağınız iki şey var. Ülkem gerçekten iyi yönetilsin diyorsan o zaman elini taşın altına sokacaksın. Siyasete gireceksin ya da siyasette benim alakam, işim yok, güzel yaşamak istiyorum diyorsan o zaman da uygun bir yere gideceksin. Uygun bir yere gidebilmen için de işte kalifiye olman lazım. O zorlu projelerini hayata geçirebilmen için de sağlıklı olman lazım. Ve bütün bunları oldurabilmen için de kendi aile ilişkilerinin düzgün olması lazım. Çevrendeki insanlara düzgün olman lazım. Bayan. Ülke kaybederse ama yurt dışında çok başarılı bir hayatım olsa mutlu olamam. Ben de olamam zaten ama yapacak bir şey yok. Yani diyorum ya, sen bu şekilde düşünüyorsun. Bu şekilde düşünen çok fazla insan var. Tabii bu şekilde düşünüyorsan o zaman aktif olarak siyasete girmen lazım. Başka türlü değiştiremezsin gerçekten. Ben elimi taşın altına koymuyorum. O yüzden de ağlamaya hakkım yok benim. Ağlamıyorum da ne yapayım? Oğlum diyorum ya, o kadar bilmiyorlar ya. Yemin ederim o kadar bilmiyorlar. Bak size bir şey okuyacağım abi. Bak bu ekşici abi beni bulsun. Bu adam old school ekşici. Böyle ekşiciler artık yok. İşte gerçek ekşiciler arkadaşlar. Bunlar yok. Uzun süredir bunlar yoktu. Nick'ini tabii ki burada okumayacağım. Şimdi bu adam Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda kazanacağını yazmış.
Hala yazıyor. Hala açıklıyor. Hala açıklıyor. Hala açıklıyor. Hala açıklıyor. Neden ikinci turda kazanacak? Açıklıyor, açıklıyor. Açıklama bitti mi? Açıklama bitti. Tabii ki hepsini okumayacağım arkadaşlar. Kafayı yersiniz. Devletin tüm imkanlarını sonuna kadar kullanan Recep Tayyip Erdoğan 21 yıllık iktidarı boyunca girdiği bir seçimde ilk kez seçilememesine neden olmuş. 2010 yılından bu yana yani 13 yıldır ana muhalefet partisi genel başkanlığı koltuğunda oturan 74 yaşında bir beyefendidir. İkinci turda şapkadan tavşan çıkarmasını beklediğim 13. Cumhurbaşkanı adayıdır. Kendisi ilk turda seçilmeyi kazanamamıştır ancak Erdoğan'a da kazandırtmamıştır.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İşte bu kadar bilmiyorlar. Bu abi mesela, bu abi ekşi sözlü vücut bulmuş hali. Old school ekşici. Şimdi bu kadar böyle ekşiciler yok artık fazla. Uzun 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 anlatıyor. Abi neler neler var bu arada. Yani sadece bu adam değil. Bu abi beni bul ya. Yemin ederim bul beni. Seni yayına çıkartmak istiyorum. Uzun uzun yazmış. Bilmem ne. İşte deprem oldu insanlar. Yok işte bak %49 diyormuş. Normalde bunlar fazla gösteriyorlarmış. O yüzden gerçekte 42 almışmış. Psikolojik olarak yıkım yaratmaya çalışıyorlarmış. 8 milyon insan varmış kullanmayan, bu 8 milyon hepsi de Kemal'e oy verirseymiş. Abi seçim bitti, Tele1 hala biz kazandık diyordu ya. Yemin ederim bak bunlar, bak seçim bitecek. Erdoğan tekrar kazanacak Cumhurbaşkanlığını. Tele1'de hala da 13. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu diyecekler. Böyle bir hafta iki hafta falan öyle gidecek biliyor musun? Kılıçdaroğlu'na mazbatayı vermediler falan. Ne zaman vereceksiniz? Osi çok doğru söyledin kardeşim. Bence Erdoğan verenler Kılıçdar'a verse Kılıçdar kazanır. Bence. Erdoğan niye çekilmedi? Seçimden niye çekilmedi? Erdoğan çekilseydi eğer o zaman Kılıçdar kazanırdı bence. Bence. Deprem bölgesinde sonuçlar neden böyle? Bence çok güzel bir tartışma konusu arkadaşlar. Şaşıran var mı? Ben bunu beklemiyordum diyen var mı? Yoksa ben bunu bekliyordum diyen var mı? Ben bekliyordum açıkçası. Ben şaşırmadım gerçekten. Ben şaşırmadım. Çünkü yani AKP'li olduktan sonra ortada da AKP ve Kılıçdaroğlu diye iki tane seçenek varsa İç Anadolu sonuçta. Adamlar dönmez. İmkansız diyorum yani size ya. İmkansız yani. Başkası olsa dönerlerdi, bu bir. İkincisi de hükümet gerçekten ne derler? Tökezledi. Yani deprem konusunda tökezledi. Çok fazla sıçıp sıvadığı yerler oldu ama sonuçta gene de bir şeyler yaptı yani. Şimdi biz sadece muhalif kanallara bakıyoruz ya. Sadece muhalif kanallara baktığımız zaman bunları görmüyorsunuz. Sadece yandaş kanala bakarsan da bu sefer hizmetleri görüyorsunuz sadece. Yani hizmet oldu gene. Bu adamlar şey kafasında değil ki. Sen niye bize işte kaçak yapıya izin verdin falan. Onun kafasında da değiller abi. Deprem olduğu zaman işte Allah yaptı diyorlar. Allah yaptı diyorlar. Ondan sonra hükümet geliyor birkaç gün sonra çadır kuruyor. İşte Allah hükümetimizden razı olsun diyorlar. Yani ben düşünmüyordum. Ben kesinlikle düşünmüyordum.
Diyorum ya, belki milliyetçi bir aday olsaydı Erdoğan karşısında o zaman olabilirdi belki bir ihtimal. Ama işte anlamıyor ki insanlar abi bak. Şeye bakıyoruz, Ekşi'ye bakıyoruz. Ekşi'den takip ediyoruz. Çok eğlenceli oluyor takip etmesi. Şeyle başlıyorlar, tamam mı? İlk turda bitireceğiz ama şey önde aslında. Yani 59 bu ne? İlk turda bitireceğiz. Az kaldı az kaldı falan muhabbeti. Bir noktadan sonra o şey noktası geliyor arkadaşlar. Böyle bir geçiş dönemi, ondan sonra başlıyorlar abi. İşte Anadolu insanı da böyle salak. Türk insanına da hak etmiyor. İnsanlar zaten geri zekalı. Abi anlamıyorsunuz ki siz. İnsanlar milliyetçi, milliyetçi insan terörist de ya adamların her birinin ya hepsinin çocuğu askere gitti bir kere. Ya kendi çocuğu şehit ya etrafında mutlaka şehit gazi tanıdığı var. PKK ile mücadele etmiş tanıdıkları var. Teröristlerle mücadele etmiş tanıdıkları var. Adam ölse, yani depremde ölse, ölecek olsa yani aç kalsa vermez. PKK ile işbirliği yapana oy vermez ya. <laughs> Vermez kanka. Yani bak bu halkı ben çok mu iyi biliyorum? Hayır, ben de çok iyi bilmiyorum. Ben şey modunda bir adam değilim işte. Ben halkın adamıyım falan. Ben sokakların adamıyım. Genelde o modda olurlar ya insanlar. Yo, ben mümkün olduğu kadar kendimi izole etmeye çalışan bir insanım. Sevmiyorum insanları. Kendimi mümkün olduğu kadar izole etmeye çalışan bir insanım. Deprem oldu, yaptığım en büyük yardım, yardım da değil, yaptığım en büyük aksiyon işte boş boş konuşmak oldu. İşte şu yapılmalı, bu yapılmalı. İnsanlar da bravo Efe Aydal çok güzel konuştu falan. Ama hiçbir işe yaramayacağını biliyordum yani. Efe Güvensel, deprem bölgesinde AKP birinci parti çıktıktan sonra keşke yardım yollamasaydık diye tweet atanlar için ne düşünüyorsun? Gerçekten çok ilginç bir şey o da. Çok çok ilginç. Yani ne bekliyordunuz anlamıyorum. Gerçekten ne bekliyordunuz ya? Ve o kadar çok var ki o. Çok fazla var bunu söyleyen. Keşke yardım yollamasaydım vesaire diyen. Yani ne bekliyordun yani? Yardım yolladık. Ondan sonra bunlar imkansız bir şey diyorum ben sana. Çünkü o adamların gözünde ha Kılıçlar, ha Selahattin Demirtaş, ha Apo. Hiçbir farkı yok. Vermezler. Hacı vermezler ya. Bir de diyorum ya, yani biz sadece muhalif kanallardan takip edelim. Muhalif kanallardan takip ettiğimiz için yaptıkları hiçbir hizmeti söylemedi. Evet, geç hizmet yaptılar. Tökezlediler. Organizasyon sıçtı yani. Çünkü oraya giden birçok arkadaşımız bunu söylüyordu. Organizasyon da sıçtı ama geç de olsa bir şeyler yaptılar. Bu insanların takip ettiği televizyon kanalları belli. Geç de olsa bir şey geldi. İşte çadır madır oldu. Bunu hamdolsun dediler, geçtiler yani. Vermezler ya. Vermezler hacı. Yani keşke yardım yollamasaydık yazıyorsan hiç çözememişsin. Gerçekten çözememişsin bu ülkeyi.